Sevgili arkadaşlar, dersimiz kara ulaştırma ekonomisi. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözeceğiz. Bunu yanılmıyorsam vizede çıkmıştı. Fakat bu bütte çıkabilir veya tekst ders sınavında da çıkabilir. O yüzden dikkatlice dinleyin. Önce soruyu okuyorum. İnşallah faydalı olur. X işletmesi faaliyet hacmi olarak kendine makine saati seçmiştir. Buna dayanarak bakım ve onarım giderlerini e, tahminlemek istemektedir. İşletmede geçen altı ayda e, gözlemlenen fiili hacim ve maliyet bilgileri şöyledir. Gördüğünüz gibi buradaki yazanlar gibidir. Bizden istenilen şudur. İşte, işletme Ağustos ayında yedi bin makine saati çalışmayı planlamaktadır. En yüksek ve en düşük dönemi kullanarak aşağı, e, Ağustos ayı bakım onarım giderlerini tahminleyiniz. Yani biz şimdi Ağustos ayını istiyor. Şimdi Ağustos ayında yedi bin saat çalıştırmayı düşünüyor. Buna göre işte bizim yaklaşık maliyetimiz ne olur diye buradaki e, tabloyu kullanarak yapın diyor. Şimdi başlayalım. Şimdi bizim ilk önce yapmamız gereken burada bakım onarım masraflarında en yükseği ve en düşüğü bulmak. Şimdi bakıyoruz, burada en yükseği budur. Hemen bunu işaretliyoruz. En düşüğünü bakıyoruz. O da burada. İkisini de belirledikten sonra şimdi büyüğe göre B diyelim. Ben büyüğe göre yapmayı düşünüyorum. Şimdi burada en, e, diyoruz ki toplam bakım onarım masrafı burada dört bin beş yüz. dört bin beş yüz eksi iki bin beş yüz. Yani büyük olandan küçük olanı çıkartıyoruz. Aynı şekilde bölü büyük olanın maliyetinden küçük olan maliyetini de, yani pardon, büyük olanın saatinden küçük olan saatini de çıkartıyoruz. altı bin eksi beş bin iki yüz. Buradan iki bin bölü sekiz yüz. Bunu da sadeleştirirsek şöyle sıfırlar atalım. iki buçuk saat çıkar. Şimdi A diyelim. A içinde formülden gideceğiz tabii ki bunu. Şimdi büyük olanı alıyorum ben. dört bin beş yüz eksi iki buçuğu bulduk buradan saat olarak. iki buçuk çarpı A, büyüğün saati kaçtı? altı bin eşittir. Buradan dört bin beş yüz eksi burası ne yapar? altı kere iki. Ha, iki buçuk olduğundan dört tanesi. on, on beş bin yapar toplamda. on beş bin eşittir ne yapar? dört bin beş yüz eksi on beş bin, bu da eksi on bin beş yüz. Şimdi biz bunu bulduk. Şimdi E, Y diyoruz. Y eşittir. Formülümüz neydi? Y eşittir A artı B X. Buradan A'yı yerine yazalım. A'mızı ne bulduk? on bin beş yüz. Eksi on bin beş yüz artı kaç saat? iki buçuk saat. Çarpı yedi bin. yedi bin nereden geliyor? Ee, onu anlatalım. Ağustos ayında yapacaktı ya, kaç saat çalışmayı düşünüyordu? yedi bin saat. Şimdi o, onu buluyoruz. Buradan şuraya eşittir diyelim. on bin beş yüz tabi eksi burada. Artı bu da ne yapar? yedi, on beş, on yedi buçuk yapar. on yedi bin beş yüz. Burası eksi, burası artı, toplam burada ne yapar? yedi bin kalır. Yani bizim şimdi bakım maliyetimiz yedi bin lira imiş. yedi bin saate göre. Şimdi bunu bu şekilde. Bir de bunun küçük tarafından bulalım. Yani biz küçüğe göre yapalım şimdi. Küçüğe göre nasıl yapıyorduk? iki bin beş yüz. Yani şunların yerini değiştiriyoruz. iki bin beş yüz eksi iki nokta beş çarpı küçüğü şeydi beş bin iki yüz. Şimdi şöyle yapalım da çarpı oldu anlaşılsın. O da eşittir. Ne yapar? Ee, iki bin beş yüz eksi o da ne yapar? on üç bin. Doğru mudur? Çarptım ben kenarda. on üç bin. O da eşittir. Eksi on bin beş yüz eder. Yani iki buçuktan on iki, on üç bin çıkarırsak on bin beş yüz. Yani ikisi de bakın aynı sonucu buldu. Şimdi küçüğe göre devam edelim. Y eşittir diyelim. Formülden ne yapacağız? Eksi on bin beş yüz artı iki nokta beş çarpı yedi bin saate göre bu da eşittir. Eksi on bin beş yüz artı on yedi bin beş yüz, o da eşittir yedi bin. Şimdi arkadaşlar tekrardan başa dönecek olursak bizden Ağustos ayının Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'daki ortalamalarına göre Ağustos ayında yapacağı yani çalışma saatini yedi bine çıkaracaktır. Bunun bize bakım onarım maliyetini ne kadara mal olacağını tahminlememizi istiyor. Yani tahminen biz de bunu şöyle yapalım. Bunun da yöntemi dedik. Toplam ortalamayı en büyükten en küçüğü önce bulacağız bakım onarım masrafı. Biz de masrafı istediği için en büyüğümüz dört bin beş yüz. Sonra en küçüğümüz iki bin beş yüz olarak tespit ettik. Dedik ki dört bin beş yüz eksi yani ikisinin farkını bulduk. O da iki bin. Sonra her ikisinin farkını bulduk. sekiz yüz, buradan iki buçuk. Yani iki buçuk saate denk geliyormuş. Günlük mü diyelim artık. Onu o kadarını bilemiyorum. Sonra ne yaptık? Dedik ki büyük olana göre yapacağız. Buradan A dedik. A, A'mız ne bizim? İşte buna A, buna B dedik. Onu fark etmiyor. dört bin beş yüz eksi iki buçuk çarpı altı yüz, altı bin. Bu da eşittir şu. Bu nereden geliyor derseniz formülden geliyor. Formülümüz burada. Yani toplam işte dört bin beş yüz masraf. Yani şunu söylüyorum. altı bin yani saatlik masrafını bulduk şurada. Ondan sonra altı bin saate göre maliyetini bulduk. Sonra da formülden yerine yazdık. A'yı bulduk. Sonra iki buçuk saate göre yedi bin saat yaptık. Toplamda bizim bakım onarım masrafımız Ağustos ayı tahminimiz yedi bin lira T L olduğunu belirledik. İnşallah faydalı olmuştur. Anlamadıysanız te-, altına yorum yazın. Biz de, de destek verelim. Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar Allah-u Teala'ya emanet olun.